Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl hmm, Google Play kodu alınır. Şimdi arkadaşlar Google'a geliyorsunuz. Ad credit code com yazıyor. Oraya o siteye girin. Şimdi en üstte çıktığına basın arkadaşlar. Şimdi ben yaptım zaten de. Buraya geliyorsunuz en aşağıya. Active Now geliyorsunuz. Şimdi adınızı yazıyorsunuz. Bir kod veriyor. Sonra e, şey yapacaksınız buraya bir saniye. İkinciye geldiğiniz yine adı geliyorsunuz. Sonra hep aşağıya inin. Bak burada unlock, unlock. Şimdi geliyorsunuz, size bir kod vereceğim. İsteyen alsın. Kod kesinlikle çalışıyor çünkü. Ama önce evet, tablet veya telefon gibi şeyleri Hindistan'a çevireceksiniz dil olarak. Yoksa olmaz. Çünkü Hindistan için yapıldı bu uygulama. Geliyoruz. Ödeme. Hediye kodu kullanan. Ben seçmiştim normalde arkadaşlar. Ama ben şeyime bakacağım. Bakalım burada mı? Heh. Şimdi geliyoruz. Bakın ben de yapacağım sizinle beraber. Geldik değil mi? Adınızı yazın. Önce bir saniye. Heh, adı yazıyoruz. Enes yazdık. Tıkladınız ya. Şimdi arkadaşlar size bir kod geldi. Görüyorsunuz. Kodu kopyalayın. Bakalım oluyor mu? Bazılarını verdikleri için olmuyor. Ama ben dün denedim. Oldu bir tanesi.
Kodu kullanmışım. İkinci adam yine isim çıktı. Yine yazıyorsunuz. Enes. Kodu denedik. Şimdi geliyorsunuz. Kodu da aha bu kodda, kodda tamamen oluyor. Çünkü Hindistanlı varsanız, yani Hindistan'ı çevirin tablet veya telefon oluyor. Gördüğünüz gibi sadece on T L veriyor. Ama istediğiniz gibi bir kodlar bulup yaparsanız tabii ki olur. Ben bu kodu koyacağım şeye, linkleri koyacağım. Kod ilk giren kapsın. Ama Hindistan Hindistan'ı çevirip dili. İkinci adıma geçelim. Oyun adı, yani bir oyunun adını yazacaksınız. En sevdiğiniz oyunun adını yazacaksınız bu oyun adına. Şimdi burada da ikinci kod, ülke adı. Sonra şimdi geliyorsunuz. Buraya kodunuzu yazıyorsunuz. Yapıştır. Bunu kullanamıyorum. Çünkü şey oluyor bende. Yaptığınız gibi. Ha. Kodu kodu kopyalayın. Z- zaten verdi size. Bu kodu bakalım oluyor mu olmuyor mu? Ben bunu yapacağım çünkü arkadaşlar şey oluyor e, bazen bakıp olduğunda daha güzel olur. Heh. Geliyorsunuz buraya. D X yedi F üç S beş Z N kırk sekiz J N B B. Biri kullanmış bu kodu.
Bu kod olur kesin ya. Şu, şu alttaki sıfır sıfır U yok. U bir E altı C B üç V P. Hmm. Olmadı ama benim girdiğim kodu siz girin, Hindistan'ı çevirin. Oluyor gördüğünüz gibi. Ben yaptığım için gördünüz Hindistan. Bakın Hindistan yazıyor. O yüzden Hindistan'ı çevirin dilinizi, yani ayarlardan olursa olur. Yani ben bu kodu giremeyeceğim çünkü ben ben Hindistan dili yok bu Huawei'de, İsteyen deneyebilir yani. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.